Herhangi bir şekilde personelinize eğitim veriyor musunuz? Yani kuzu ağ sütünü aldı mı veya bunu takip etmesi için eğitim veriyor musunuz?
Evet, personelimiz koyunculuk konusunda çok acemi değil. Ama bizim e, yemekhanelerde, yatakhanelerde bildirgelerimiz var. E, doğumdan sonra nelerin yapılması gerektiği. E, hepsi detaylı bir şekilde yazılı orada. Ama biz gene de e, en az haftada bir defa tüm personelimizi toplayıp hem motive etme açısından e, hem de bilgilendirmek açısından konuşmalar yapıyoruz. E, personel de bu konuda anlayışlı.
Çünkü işletmelerde daha çok açlıktan da ölen kuzular şekillenebiliyordu.
Evet, e, o kesinlikle doğru.
Ya mesela açlık çukurluğunun dolduğunu falan bunları öğretiyor musunuz? Nasıl dolduğunu anlayacak personeliniz.
Şimdi <clears throat> dediğim gibi personel konuya çok yabancı değil. Ama e, tabii insan hata yaptığı zaman o hatayı kapatmaya uğraşır. E, o yüzden biz bunu birebir kendimiz gözetliyoruz. Bunun da e, kaybının ne şekilde olacağını anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü eğer biz kayıp yaşarsak personel de kayıp yaşayacak. O yüzden e, onlar da anlayışlı karşılıyorlar sağ olsunlar. Herkes kendi özverisini elinden geldiğince yapmaya çalışıyor. O noktada bu işletmemiz biraz daha intensif bir ortam. E, yönetimi kolay, e, işçiyi yormayacak bir ortam.
Ahırdan kaynaklı olarak mı?
Evet, evet ahırdan kaynaklı işçiyi yormayacak bir ortam. Çünkü e, yük taşımıyorlar, fiziksel çok fazla enerji harcamıyorlar. O yüzden e, onun da bize bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum.
Peki kuzularımız doğdu. Ondan sonra besiye almaya başladık. Nasıl başlıyoruz besiye?
E, şimdi kuzularımız doğdu. Bizim için kuzunun e, doğum padonunda ne kadar annesiyle birlikte kalırsa biz o kadar e, faydalı olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii bin iki yüz tane hayvanı e, bir ahırda kapatamayız. O yüzden belli bir zincir oluşturduk. Doğumdan hemen sonra, on gün sonra hemen yan taraftaki boşluklu bir padoğa alıyoruz. Orası tamamen serbest, herhangi bir engel yok. Orada anne ile kuzu sürekli birlikte kalıyorlar. Biz bunu yirmi beş gün olarak belirledik. E, sağlıklıysa eğer kuzu e, ve ağırlığı istediğimiz gibi ise, doğum ağırlığı istediğimiz gibi ise yirmi beş günden sonra biz kuzuyla anneyi ayırıp daha çok kesif yem tüketmesine e, yöneltmek istiyoruz. Çünkü e, kesif yemden aldığı enerji ve proteini süt karşılayamıyor. Çünkü kıvırcık ırk itibariyle de çok sütlü bir hayvan değil. Dolayısıyla doğumdan hemen kırk beş elli gün sonra sütü pik olarak hızlı bir şekilde, ivmeli bir şekilde düşmeye başlıyor.
E, o yüzden e, otuz günden sonra e, anneyle sabah ve akşam buluşturma şeklinde e, planlıyoruz. Biz bu şekilde yapıyoruz. E, iki aydan sonra da tamamen anneden e, ayırıyoruz. Özellikle erkekleri. Dişiler e, sürünün içerisine adapte olmaya çalışacaklar o aylardan sonra. Zaten yüz yirmi yüz yirmi beşinci günde de erkekleri e, kesime göndereceğiz.
Ee, peki yüz yirminci günde kaç kilogram ağırlığı düşünüyorsunuz?
Bizim için kırk, kırk iki, kırk üç kilogram ağırlık yeterli. Bunun e, üzerine çıktığı zaman et kalitesi düşüyor. E, daha çok yağlanmaya başlıyor kuzu. E, yüz yirmi günü erkene çekebilir miyiz konusunda e, bir öngörü henüz oluşturmadık. Çünkü bu noktada <clears throat> sürüyü yani tek başına ki bireysel olarak beslemeniz mümkün değil hayvanı. O yüzden e, oradaki o popülasyondaki o yaştaki komple sürüyü diye değişiklik yapmanız gerekiyor. Bu noktada bize negatif olarak belki bir etkisi olabilir düşüncesiyle şu an yüz yirmi gün olarak baz aldık. O şekilde besleyeceğiz.